Ta. Önce bir girişine bak. Başlayayım, tamam. Şimdi yapabilirim. Ama ağın kötü olmuş burada. Baba ama çok sürmeyecek değil mi? Tamam. Of. Baba, şimdi sen üstünü kapat bana söyle.
Nokta.
Nokta atalım. Şimdi.
Kuleli.
Kuleli yazmış.
Tekrar yazacaksın.
Ama küçük harfle.
Büyük harfle başlıyorsun noktadan sonra.
L. Şuradan bakarım ki. L.
L. Otel.
Virgül mü?
Kuleli Otel.
Baba bu başka.
Devam et. Kuleli Otel.
O. O. T.
Yaklaş yaklaş.
O T. L.
Otel. Tokatta. Tet büyük.
Ne büyük?
Tokat.
<coughs> Dur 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 dur. Saymam gerek. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Kesin 5 değildir. 1, 2, 3, 4, 5 burası. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 çünkü yer yetmeyecek.
Tokatta. Tokatta. Büyük. Büyük.
Topumuzun. O. Şöyle yapayım. K. T.
Tokat. Tokat.
T.
Tokat. Kesme işareti. Ta.
Nokta. Ata.
Dur biraz dinleneyim. Ne?
Ata.
Tamam, video.
Ata.
Neresi hata?
Aşağıya yazacaksın hadi. Baştan başla. Ata, evet. Ata. Otona.
O.
Otona. Otona.
O.
Efendim.
Oto. Kapının altında ne yazar?
Bilmiyorum kızım, git bak. Git bak.
Oto. Oto yazmışım.
Otona, otona.
An. Otoan yazmışım.
Oto.
Na. Otona.
Hadi. Oto. Oto, oto.
Of ya.
Oto. To, to, o.
O mu? O yazmıştım.
Otona. Otona. Atla.
Atla baby değil.
Atla.
Atla küçük mü büyük mü?
Küçük küçük.
Aa. Atla mı dedin atla mı?
Hı hı, atla.
Atla.
Nokta.
D.
O an çok düzgün olmadı ama. Çizgisi ayrı oldu. Hadi birleştir onu.
A.
Tamam hadi.
Ne?
Nokta. Otele. Otele.
O büyük mü küçük mü?
Büyük noktadan sonra büyük olur.
O kadar büyük yapacağım ki. O. O T L L.
Ts yaptın mı? Evet, otele. Telli.
Baba şu anda video görünüyor mu?
Telli.
Bir bak.
Ha, görünüyor mu?
Telli.
Tel.
Telli. Li, li, telli. İki tane l.
Tel. Oho.
Onu da l yap.
Tamam zaten bundan bebek.
Telli, li. Anten.
An. Te.
<coughs> Anten.
Baba bir şey diyeceğim.
Al.
Ama gerçekten oyun videolarda çeker miyiz?
Al. Hı hı.
Doğru mu söylüyorsun?
Evet. Ton ton.
Bence nasıl?
Nokta. Aldan sonra nokta.
Al. Hı. Nokta yapmış.
Tamam, aşağıya geç. Ton ton.
Baba bir şey diyeceğim.
Hadi seni bekliyorum ama.
Bence şu atayı biraz şuraya yapsak, o oyu da biraz buraya, bunu da buraya, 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 buraya olursa atayı buraya yapabiliriz ve burası boş kalır ve ne olur söyleyeyim mi?
Bir şey olmaz. Hayır. Oğlum. Bir şey olmaz. Sen gene sığdırırsın. Ton ton. Hadi bitir.
Unuttum ya.
Ton ton.
Büyük tabi. To, o, ton, to.
Uzaklaş, uzaklaş. Uzaklaş. O ikinci tonu uzakta yaz.
Uzakta mı ki? Tamam. Ama şaşırdım.
Uzaktan. Ha.
Ton, ton.
Elma.
Nokta sonra. El, ma.
Elma ile. İle et.
Tamam.
Et al.
Son nokta. Nokta.
Nokta.
Büyük.
Otele.
O büyük. O T L.
50.
L L E
50. Li. Li. Bak 50. 50.
50 yazmışım.
50 yazdın. 50 hadi.
Aa, o zaman iki tane O var ya.
Evet, o zaman iki tane L var.
50.
Koltuk. Aşağıya geç. Koltuk aşağıda yaz.
Ama baba bir şey diyeceğim, dur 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 dur. Ne diyeceğim söyleyeyim mi? Keşke bunları ne yapsaydık söyleyeyim mi?
Hı.
Bu taraflara <laughs> yazsaydık ne olurdu söyleyeyim mi?
Hadi oğlum.
Şu iki satır boş kalırdı.
Tamam, koltuk.
Şöyle olurdu. Bu bir. 1, 2, 3, 4. 4 olurdu.
Tamam, koltuk.
Bu da şey olurdu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yani 1, 2, 3, 4.
Koltuk. Bak oyalanıyoruz ama koltuk.
<coughs> Büyük.
Hayır, küçük.
Ay küçük. Ben büyük koltuğu sandım.
Tam baştan başla.
Baba. Ne? Nasıl baştan?
Tam baştan başla hadi.
Nasıl baştan?
Şuradan koltuk. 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 Tuk.
Kol.
Tu. Tuk.
Of ya.
Hadi. Hadi seni bekliyorum hadi.
Kol.
Hı hı. Tu.
He.
Tu. Koltuk.
Koltuk. Koltuk.
Al.
Nokta değil mi?
Aldan sonra nokta. Yakına yaz, yakına yaz, yakına yaz. Öyle öyle olmaz. Yakına yaz.
Yakına dedim.
Oğlum ama öyle genişlet demedim ki. Al.
Nokta artık büyük.
Al. Otele.
Ondan sonra ortaya mı oluyor?
Yo yo, otele değil. Unutma.
U büyük.
Yakına, biraz daha yakına. Evet.
O, <laughs> bak tam yaptım. O,
Unutma. Unu.
Onu
Nu.
mu yaptım yanlışlıkla.
Düzelt oğlum hadi.
Silgi bende mi? O, yapacakken oldu. <laughs> Elimi kontrol edemedim. Ne yazıyordum?
Unu.
Onu
Unutma.
Unu
Ma.
Hmm,
Unutma.
Yazmalıydım.
Ma. Ata. Büyük harfle A.
Neden nokta yok?
Biraz daha yaklaş.
Neden nokta yok?
Çünkü cümle bitmedi. Ata. Unutma.
Uhu, kopya çekeri. Kopya.
Tamam hadi unutma.
No.
Unut.
Zaten buradan bakıyorum, neden söylüyorsun ki?
Nokta. Mutlaka.
Buraya mutlaka yazabilirim.
Evet yazabilirsin. Ama ya.
Büyük harfle. O.
Hı hı. Mut.
Mut.
Laka.
La.
Laka. Laka. Geç aşağıya.
Geçtim.
50. 50. Hadi bu kadar kaldı.
Baba.
Burası kaldı.
Dur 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 dur.
50.
Biz acaba bak şöyle ikinci sırada ama
Yok yok, hepsini yazdık. 50.
ile
50.
Büyük mü küçük mü?
Küçük.
Küçükmüş. El
Li.
Li.
50. Koltuk.
Al. Sonra bitiyor.
Evet, 50 koltuk al.
Hayır. Dur şunu unut. Önce unutma.
Bak unutmayı buraya yazsın.
Anlamadım.
Oğlum buradasın, hadi 50 koltuk. Koltuk al.
Ko. Al.
Koltuk
Koltuğu. U.
al.
Al sonra.
Bitti. Nokta.
Nokta. Dur bir şey diyeceğim.